Çorum vilayetinde hizmete tahsis edilmiş bina dahi bir usul ve idrak imtihanına maruz kaldı. Bazı evladı şerifler emanetin asli cihetini idrakte zaaf göstererek onu ticari bir iştirak mecrasına yönlendirmeyi gayret gösterdiler. Mahkemede meselenin ruhundan uzaklaşarak hukuki dayanakta zaaf olduğu ileri sürüldü. Tasavvuf ve tarikat gibi feyz veren müesseselerin hükmü kanuni metinler sayesinde geçersiz sayıldı. Hukukun mecrası dahi tahrif edildi. Gösterişli bir kiralama akdiyle mülkün sahibi olan iştirake ödenmemiş borç süsü verildi. Maksat, icra memurları vasıtasıyla dergahın emvalini usulen mülk edinmekti. İcraya gelen memurlar dahi aczedilecek malların iştirake değil, fakir ve fukaranın hizmetindeki vakfa ait olduğunu hayretle müşahede ettiler. Bu durum, amacın farklı mecraya kayışının en acı deliliydi.